Arkadaşlar merhabalar. İbrahim Öztekin ben. Şimdi sizce Survivor'da bu düelloyu kim kazanacak ve kim eğlenecek? Şu anda Survivor oynuyor. Şu anda kim kim ile yarışıyor ben size söyleyeyim. Merve, Seda ikisi şu anda yarışıyorlar. Ve Seda üç, Merve bir. Şu anda oyun devam ediyor. Sizce kim kimi yenecek? Ben açıkçası Merve Seda'yı yener diyordum. Ama haliyle Merve bugün hasta biraz. Hastalığından dolayı da biraz kötü olmuş oluyor açıkçası. Ee, ikisinin arasındaki şey, yani şu anda duruma baktığımızda sanki Seda kazanır gibime geliyor. Eğer ki Seda kazanırsa yani şey gidebilir açıkçası. Merve gidebilir diyeceğim. Ama şu anda Seda ikiydi, Seda üçtü. Ee, bak atıyor atıyor bir türlü tutturamıyor kardeşim yani. Düşmeyince düşmüyor. Şu anda Seda üç, Merve bir. Şu anda işte kaç kaç oldu? Merve iki oldu, Seda üç. Arada bir tane fark kaldı. Diğer e, iki yarışmacılarımız, iki yarışmacılarımız kimler diye biliyorsunuzdur. Atakan ve Nefise. Şu anda Nefise üç, Atakan iki. Yani e, sizce kim kimi yenecek? Yani bana soracak olursanız Nefise kazanır. Merve mi Seda mı? Merve biraz kendini gösterirse kazanır. Göstermezse kaybeder. Eğer Merve kaybederse oyla Atakan yarışır. Ve ben size söyleyeyim mi? İnan ki bugün eğlenecek kişi Atakan'dır. <laughs> Ben size açık ve net söylüyorum. Atakan bugün elenir. Aa, buradan size söylüyorum. Sonucuna tekrardan sizinle paylaşacağım arkadaşlar. Benim fikrim budur. Sizin fikriniz nedir? Bak şu anda oynuyor. Ben size söyledim sayılır. Görüşürüz.